Uhud gazvesinden bir gün sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam düşmandan intikam almak amacıyla bir harekat başlattı. Bu gazvenin adı Hamraul Esed. Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabileri Uhud'da zor anları yaşadığı için <clears throat> Medine'deki münafıklar ve diğer müşrik kabileler Müslümanlara bir takım saygısızca sözler söylemeye başladı. Tabiri caizse onların itibar kaybı yaşadığını düşünüyorlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da Müslümanların itibarını kurtarmak için yeni bir harekat başlattı. Yani düşmana gözdağı vererek Müslümanların hala ayakta olduğunu gösterici, gösterdi. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam e, ağır bir biçimde yaralanmıştı. Uhud gazvesinden sonra Mescid-i Nebevi'nin önüne geldiğinde atından inmek istedi ama inemedi. Yaralı olması sebebiyle e, atından inemedi. Ancak bir sahabi vesilesiyle atından inmeye muvaffak oldu. Bu derece yaralı. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem e, Uhud gazvesinden hemen sonra çok kısa bir süre içerisinde e, yeni bir gazve için çağrı yaptı. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh vesilesiyle insanları cihada davet etti. Ve bu harekata sadece Uhud'a katılanların gelmesini istedi. Sahabiler burada çok ciddi bir fedakarlık yaptı. Ağır bir biçimde yaralı olmalarına rağmen Allah ve Resulünün cihat çağrısına icabet ettiler. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de onların bu gayretini ve fedakarlığını e, Cenab-ı Hak kelamında onları bu övdü. Yani bu derece gayretli ve fedakar olmalarından dolayı Hak Teala Kur'an-ı Kerim'inde onlardan övgüyle bahsetti. Yara almalarına rağmen Allah ve Resulünün çağrısına icabet edenler. Ayet bu şekilde başlıyor. Yara almalarına rağmen Allah ve Resulünün çağrısına icabet edenler. Ee, bunların göstermiş olduğu fedakarlıkla alakalı pek çok örnek verilebilir. Birkaç tane örnek vermeye çalışacak olursak, Abdullah İbni Sehil, Selh ve Rafi İbni Seh radıyallahu anhlar ağır bir biçimde yaralıydı. Bu iki sahabe birbiriyle kardeşti. Uhud gazvesinde ağır bir biçimde yara almaları sebebiyle e, sıkıntı içindeydiler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yeni bir gazve için çağrı yaptığını duyduklarında zorlanarak tekrardan sefere çıktılar. Ağır bir biçimde yaralı olmalarına rağmen tekrardan cihat için seferber oldular. Gene başka bir örnek vermeye çalışacak olursak, Usad İbni Hudayr radıyallahu anh son derece yaralı bir haldeydi. Hamra-ül Esed gazvesine katılmak için ayağa kalktığında eşi onu uyardı. Zaten çok yaralı bir haldesin, ölümcül yaralar aldın. Bu şekilde sefere çıkabilmen mümkün değil. Ancak o bu tehditlere aldırmayarak çok ağır bir biçimde yaralı olmasına rağmen Hamra-ül Esed gazvesine icabet etti. Sahabilerin sayısı altı yüz civarında <clears throat> ve hepsi yaralı. Ee, Abdullah İbni Sehil radıyallahu anh, e, galiba yanlış hatırlamıyorsam bu sahabe efendimiz kardeşini yolun pek çok noktasında sırtında taşıdı. İkisi de yaralı olmasına rağmen o kardeşini <clears throat> bu şekilde sırtında taşıdı. Yolun bir bölümüne geldiklerinde korkunç bir haber aldılar. Mekke müşrikleri son derece kalabalık bir haldeydi. Teçhizatları, donanımları ve komutalar altındaki zırhlı süvarilerle e, muharebe alanında daha güçlü bir konumdaydılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ve sahabilere bu korkunç haber ulaştığında onlar Hasbinallahu ve ni'mel vekil ayetini okudu. Yani Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Ve bu ayeti kerimeye konu oldu. Cenab-ı Hak Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının fedakarlığını, tevekkülünü ayet-i kerimesinde bu şekilde övdü. Yani sahabilerin zaten savaşabilme imkanı yok. Son derece ağır bir vaziyetteler. Ancak buna rağmen düşmana karşı ilerleyişlerine devam ettiler. Daha sonrasında söylendiği gibi böylesine korkunç bir haber aldılar. Düşmanlar daha kalabalık bir kuvvetle üzerlerine doğru harekete geçmiş. Bunu duyduklarında e, bu ayeti kerimeyi okuyarak tevekkülle ilerleyişlerine devam ettiler. Hiçbir şekilde geri dönme veyahut da tereddüt gibi bir şey söz konusu olmadı. Zira onların tevekkülü bu derece sağlam, dil ile tarif edilemeyecek derecede. Doğrusunu Allah bilir.